Merhaba değerli öğrencilerim. Bu videomda past tense yani geçmiş zamanın genel tekrarını yaptıktan sonra sizlerle birlikte alıştırmalar yapacağız. Let's start. Haydi başlayalım. Arkadaşlar e, bilmemiz gereken şu: past tense yani geçmiş zamanda kurallar vardı. Bunlardan bir tanesi most verbs, fiillerin çoğunluğuna biz ed takısı ekleriz. Play, played olur geçmişte. Visit, visited, mix, mixed. For example, örnek verdiğimiz zaman ben oyun oynarım derken yani rutin e, yaptığınız bir şeyden bahsederken hangi zamanı kullanıyorduk arkadaşlar? Simple present tense değil mi? Ben oyun oynarım derken I play the game. Ben oyunu oynadım derken arkadaşlar, yani geçmiş zamandan bahsediyorsak I played the game. Baktığımız zaman arkadaşlar fiillerin çoğunluğuna geçmiş zamanda ed takısı geliyor değil mi? Ve ikinci kuralımız arkadaşlar, diğer bir kuralımız some verbs are irregular. Arkadaşlar bazı fiiller düzensizdir. Onu ezberlemek lazım. Look at, bakın, bring, brought olur geçmişte. Win, won. Go, went. Tell, told. Do, did. Bunun gibi arkadaşlar sizlerin e, fiillerin geçmiş halleri eğer irregularsa onları bilmeniz, ezberlemeniz gerekir. Evet, for example ben kek yaparım derken I make a cake. Ben kek yaptım derken arkadaşlar geçmiş zamanda I made a cake. Evet, bu kuralımıza bakalım. Some verbs stay the same. Bazı fiiller arkadaşlar geçmiş zamanda aynı kalır. Yazılışları da aynıdır, okunuşları da aynıdır. Cut, cut, put, put, cost, cost, hit, hit gibi arkadaşlar. Tamam, değişen bir şey yok. Evet değerli öğrencilerim, şimdi sizlerle birlikte alıştırmalara başlayabiliriz. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar. Zeynep bla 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 to bed early but last night she bla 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 bed late. Arkadaşlar bakın. Şimdi biz burada geçmiş zamanı uyarlayacağız. Ama baktığımız zaman diyor ki e, Zeynep, öyle bir şey dememiz lazım ki Zeynep genelde yatağa erken gider ama geçen gece geç gitti. Arkadaşlar bakın, bu taraf tamamen geniş rutin e, bahsettiğimiz bir şey olduğu için arkadaşlar simple present tense olacak. Bu tarafta arkadaşlar lütfen altını çizin, last oldu değil mi? Last varsa arkadaşlar kesinlikle hangi zaman olacak burada? Geçmiş zaman değil mi? Last night, geçen gece o yatağa geç gitti derken arkadaşlar ne olacak? Gitmek normalde go'ydu. Geçmiş hali went değil mi değerli öğrenciler? O zaman bizim e, geniş zamanda simple present tense'te e, arkadaşlar biliyorsunuz she, he, it özneleri varsa s takısı alıyordu. E, goes olacak yani. Cevabımız arkadaşlar D.
Evet, geldik ikinci sorumuza. Bla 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 because I was ill. Arkadaşlar lütfen bakın bunu bilin artık. Because kelimesi varsa niçin sorusu sorulur. Direkt cevabımız why. Why didn't you go to school? Neden okula gitmedin? Because I was ill. Çünkü ben hastaydım. Evet, geldik arkadaşlar üçüncü sorumuza. Volkan bla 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 to bring his eraser to class. Arkadaşlar burada forget kelimesine yani fiiline göreceğiz. Arkadaşlar forget normalde unutmak demek. E, geçmiş zamanda forget ne oluyordu arkadaşlar? Geçmiş hali ne oluyordu? Forgot oluyordu değil mi? Volkan forgot to bring his eraser to class. Volkan sınıfa silgisini getirmeyi unuttu. Evet, dördüncü sorumuz. Bla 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 bla. You, you bla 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 your lessons last night. Arkadaşlar geçen gece, yani burada geçmiş zaman olacak değil mi? Burası kesinlikle geçmiş zaman. E, baktığımız zaman hepsi geçmiş zaman. E, ama burada soru soruyor. E, ne yapacağız arkadaşlar? Geçmiş zamanda soru kalıbımız neydi? Did'ti değil mi? Ya bu olacak ya bu olacak. Ama arkadaşlar eğer soru soruyorsak veya bizim cümlemiz olumsuzsa daha sonrasında fiilin ikinci halleri gelmiyordu. O yüzden arkadaşlar bunu da eleriz. Zaten bu eleniyor. Bu da eleniyor. E, ne olacak arkadaşlar? Sorumuz did de başlayacaktı. Did you study your lessons last night? Geçen gece derslerini çalıştın mı? O yüzden cevabımız D arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik beşinci sorumuza. Oya bla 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 to music yesterday. Arkadaşlar yesterday dün demekti. Eğer last, ago artı yesterday görürseniz kesinlikle orada ne zaman var arkadaşlar? Geçmiş zaman değil mi? Geçmiş zaman söz konusu. Evet, baktığımız zaman Oya bla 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 to music yesterday before going to bed. Yatağa gitmeden önce dün müzik dinledi. Arkadaşlar dinlemek normalde listen. E, bu bir düzenli fiildir. Düzenli fiillerde ne takısı gelirdi? E D takısı gelirdi. O yüzden cevabımız B. Geldik altıncı sorumuza. Bla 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 yesterday. Baktığımız zaman evet yesterday dün demekti. Geçmiş zaman olacak. E baktığımız zaman arkadaşlar her şey değil mi? Tüm e, cümleler zaten geçmiş zamanla alakalı. E, o yüzden e, burada W H soruları önemli. Yesterday. O zaman nasıl soru sormuş olabiliriz? Bize dün dediğine göre ne zaman değil mi? Why niçin demek. Bu neyle? Who kim demek. How nasıl demek. Ama when ne zaman? When did you come? Ne zaman geldin? Dün geldim derken yesterday oluyor.
Evet değerli öğrencilerim, geldik yedinci sorumuza. Bla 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 by bus. Otobüs ile, yani ne ile sorusu sorulacak. E, W H sorularına bakalım arkadaşlar. E, how didn't you go to school? Okula niçin gitmedin? Cevap olmuyor değil mi? Yani by bus olmaz. How did you go to school? Okula nasıl gittin? Aa, bu dursun burada. Did you go to school? Okula gittin mi? Hayır arkadaşlar, bu olmaz. When did you go to school? Okula ne zaman gittin sorusu olabilir mi buraya? Hayır değil mi? Ne ile gittin? O yüzden arkadaşlar B olacak. Evet, geldik sekizinci sorumuza. Sahra e, didn't bla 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 her teeth in the morning. Sahra dişlerini e, sabahleyin fırçalamadı. Arkadaşlar bakın, didn't geçmiş zamanda yardımcı olumsuz kelimedir değil mi? E, baktığımız zaman ne demiştik? Geçmiş zamanda eğer soru varsa veya olumsuzluk varsa kesinlikle onun yanına fiilin birinci hali gelecek. Asla ikinci hali gelmez. Arkadaşlar o zaman e, brush gider. Brushing olmaz. His brushing olmaz. E, arkadaşlar cevabımız brush olacak değil mi? Fiilin birinci hali. Yani e, answer is A. Evet. Geldik arkadaşlar son iki sorumuza. When bla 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 you bla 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 Ali Hamza. Arkadaşlar e, burada soru soracağız. When ne zaman demek. E, soru var. O yüzden nasıl başlayacak arkadaşlar geçmiş zamanda? Did ile başlayacak. Yani biz bu ikisini eleriz değil mi? E, did bla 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 you bla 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 Ali Hamza. Arkadaşlar soru sorduğumuzda veya olumsuzluk e, fiili varsa, yani did varsa veya didn't varsa arkadaşlar asla e, fiilin ikinci hali gelmez demiştik. O yüzden when did you phone olacak. Phone olmaz değil mi arkadaşlar? Answer is A. Evet değerli öğrencilerim, son sorumuza geldik. She bla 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 and bla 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 off her coat two minutes ago. Arkadaşlar iki dakika önce eve geldi ve montunu çıkarttı, ceketini çıkarttı derken şöyle olacak arkadaşlar. Come normalde gelmek demek ama bunun geçmiş hali arkadaşlar came. Evet, took off arkadaşlar, e, take off, çok özür dilerim. E, take off normalde çıkartmak demek ama bunun geçmiş hali de arkadaşlar took off olur. Baktığımız zaman answer is arkadaşlar ne diyoruz? Answer is C. Değerli öğrencilerim, e, dilerim e, güzel verimli bir e, video olmuştur sizler için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.